Evet değerli arkadaşlar, bu baskı kafası onarım işiyle ilgili özellikle servislere birkaç bir şey söylemek istiyorum. Şimdi baskı kafalarının e, olmama durumuyla ilgili yok olmaz, yok e, yapılamaz, yok mümkün değil, yok bunun gibi asparagas e, yorumlar yapan arkadaşlar var. Yani e, bunun arkasında tabii ki müthiş bir mühendislik e, çalışmaları var. Yani bu baskı kafası onarımı işiyle ilgili tabii ki denemeye çalışan birçok arkadaşlar olmuştur. E, bunlar saygıya değerdir. Fakat e, benim kendi adıma e, söylemem gereken birkaç bir şey var. Yani şimdi kimse tabii ki ayranım ekşidir demez. E, fakat şöyle bir durum var. Yani bu baskı kafası onarımı işiyle ilgili çok uzun zamandan beri e, çalışmalarım var. Yani e, maddi manevi yükümlülüğü, e, yükü bir, te, bir, bir kenara koyduk. Yani Allah herkesin gönlüne göre versin. Maddi imkanım olduğu için o e, sorunları aşabildim. E, tabii ki ben bunu başarabilmemin e, sadece amatörce veya böyle basit yöntemlerle olamayacak olduğunu ben de farkındaydım. Fakat ben e, bu işlerin e, bu kafaları mucitleriyle, yani bir tanesiyle iletişim kurabilerek e, ve fabrika süreçlerinde nasıl montaj yapıldığı, hangi solüsyon kullanıldığı, bu solüsyonlara e, ulaşarak çok zor şartlarda büyük meblağlar ödeyerek ve bunların ardında bu solüsyonu uygulayabilmek için e, tabii ki büyük paralar harcayarak birkaç tane cihaz almam gerekti. Bunları aldıktan sonra e, bu işi başarabildim. Bu da benim yaklaşık e, yekünde toplamda üç yılımdan fazla bir zamanımı aldı. Yani tabii ki ben de ilk dönemler bozdum, yaptım. Birçok e, sıkıntılar çektim, olmadı. Hatta yıldım, bırakmayı düşündüm ama biraz fıtratım gereği e, pek e, kolay kolay bir şeyi başarmadan bırakmam. Mevlam tabii nasip edecek. Tabii gayrete tabi bu işler. O nedenle e, bu işi orijinal şekilde fabrikadaki orijinal kullanılan solüsyonla, hatta daha da mukavemetli hale getirerek kafanın e, uzun süre çalışabilmesini sağlama imkanını buldum. O yüzden e, arkadaşlar yani e, şimdi bunlar milli servet. Kafalar günümüzde e, tabii ucuz değil, pahalı. Bunların fabrika maliyetleri her ne kadar e, bu fiyatlar olmasa da alım gücü düşük. E, nacizane ben de e, bunları onarmaya çalışıyorum. Zaten ilk bu işe başlamamın sebebi özellikle bir merak ve sonrasında kendi baskı makinelerimin kafalarında sorunlar yaşadığım için onları çözümlemeye e, bir yol arama hasebiyle e, bu işe girdim. E, tabii ki zamanla talep de arttı. Bu işi arkadaşlar duyunca inanan oldu, inanmayan oldu.
Yani belki yüzlerce kafa yaptım. E, bunlar içerisinde yüzde yetmişi e, çok şükür sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Yani piyasa demeyeyim, ben e, makine teknik servis işi yapmıyorum. Arkadaşlar benim üç dört tane farklı işim var. Bu da benim profesyonel olarak e, yapmış olduğum bir hobim. O şekilde adlandırıyorum ben. Ama benim en büyük keyif aldığım e, bir işlerden bir tanesi. Şu anda baskısını yapmış olduğu kafa da İstanbul'da bir firmanın bana göndermiş olduğu bir baskı kafası ve bütün kanallardan patlak kaçıran su bazlı kullanılmış bir kafa. Şu anda ben bunu Roland bir makineyle baskı yapıyorum. Makineyi Solvent'ten Roland'a e, e, Roland'ı e, su bazlıya çevirdim. E, çünkü e, kafaları bir şekilde test edip o şekilde e, sonuçlandırmam lazım. D X beş, D X yedi normal kafaların hepsini zaten kendi makineleri test ediyorum. Sadece bu eksik vardı. Bu eksiği de tamamlamış olduk. E, bu nedenle yani kafalarınızı heba etmeyin. Elektronik olarak çalışan bir kafanın onarımı e, yüzde doksan oranında, e, eğer su bazlı ise yüzde yüz, solvensi yüzde doksan sekiz oranında e, olma ihtimali çok yüksek. Çünkü çok kafalar yaptım ben bu, bu makineler kafalarından. Hala da da e, gönderen arkadaşlar oluyor ve neticesi başarılı oluyor. Bu nedenle yani e, kafalarınızı heba etmeyin, çöpe atmayın. E, bilinçsiz insanların eline vermeyin. Yani benim için her zaman para ikinci plan oldu. Tabii ki yapmış olduğumuz işin bir karşılığı var. E, bu da cüzi bir şekilde e, tutmaya çalışıyorum. E, dediğim gibi yani ben bu işe parasına ihtiyacım olduğu için girmedim. Ama tabii amme hizmeti yapmıyoruz. Bunun bir karşılığı var arkadaşlar. Bu nedenle e, bu şekilde dün e, sonuçlandırmış olduğum kafanın bugünkü baskı testini atıyorum. Yani e, bu C M Y K şu anda basıyorum. Şu anda VersaWorks yazılımından göndermiş olduğum yüklenmiş bir iş. O yüzden e, bu şekilde e, kafalarınız gayet e, stabil bir şekilde çalışacak e, durumda yapılabilir arkadaşlar. İletişim numaramı e, Sahibinden nokta com'da da var. Birçok yerde de var. İletişim kurmak isteyen arkadaşlar önce ön bilgi olarak bir görüşebiliriz. Akabinde göndermek isterseler yardımcı olurum. Herkese bol bereketli hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.